Kanal D'nin izlenme rekorları kıran dizisi Sadakatsiz.
Efsane dizi.
Şimdi Sadakatsiz'in, evet ay bak gözümden böyle pırıl pırıl <laughs> başrol oyuncuları e, önemli itiraflarda bulundular kendi rolleriyle ilgili.
Seviyor onu bak ya. Gözü parlıyor.
Bir izleyelim, üzerine konuşacağız.
Ne demişler bakalım.
Sakın. Derin. Yeter! Yeter! Gününü de evini de çocuğunu da al, defol git!
Tüm dikkatler üzerlerinde. Yasak aşklarıyla olay oldular. Yayınlandığı günden beri çok konuşulan Sadakatsiz, reyting rekorları kırmaya devam ediyor.
Kızınız kocamdan hamile. Sus artık! Sus! Sus!
Asya karakterinin eşi Volkan'la yasak ilişki yaşayan Sadakatsiz'in güçlü karakteri Derinse performansıyla tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Derin'e hayat vermek keyifli. Birçok insanın oynadığı karakterden hoşlanmadığını anlatan Sezen, rolünün zorluğunun yanı sıra güzel yanları olduğunu da belirtti.
Ne oldu, kesmişsin beyaz güllerini? Ayrılık getiriyor diye kestin herhalde.
Derin yanlış kişiye aşık olmuş bir genç kız. Oyuncu için duygu yoğunluğu ve değişkenliği olan karakteri canlandırmak hem zorlayıcı hem de daha da keyifli bence. Bu yüzden Derin'i çok sevdim ve ona hayat verdiğim için çok mutluyum sözlerine yer verdi. Dizinin bir diğer konuşulanıysa Volkan karakterine hayat veren Caner Cindoruk. Yasak aşkıyla tepki çekerken oyunculuğuyla da takdir toplamaya devam eden ünlü oyuncu bir dergiye verdiği röportajda merak edilenleri yanıtladı. Hayat verdiği karakteri eleştiren Cindoruk, eşini aldatan, ailesine ve çevresine zarar veren biri haklı olamaz dedi. Ardından da Volkan gibi kişilerin gerçek hayatta birçok örneği olduğundan bahsetti. Erkekleri deşifre ettim. Seyirciyi rahatsız eden noktanınsa bir kişinin iki birlikteliği yürütmesi olduğunu söyledi. Hayatın içinde iyi gibi görünen erkekleri bu rolle deşifre etmek istedim ve sanırım bu da amacına ulaştı diye de çarpıcı bir itirafta bulundu.
Zaten öyle gerçekçi oynuyorlar ki Caner Cindoruk'u yolda görsem ben ağzıma geleni <laughs> söyleyeceğim yani o derece.
Tepki vereceksin. Ya şimdi gerçekten emeklerine sağlık. Ee, hani oyuncu arkadaşlar hakkını veriyor. Zaten vermese bu kadar başarılı bir, bir performans ve sonuç çıkmaz.
Tabii.
Halk takdir etmez. Ee, müthişler. Fatih Aksoy'un burada yapımcı olarak özellikle son dönemlerde, geçmişte de çok muvaffak başarılı işleri oldu ama bir şeyi sürekli yapabilmek her konuda değil mi yani?
Tabii.
Zor işler yani. Fatih'in de burada bir yapımcı olarak çok büyük emeği var. Bravo, helal olsun. Nacizane benim Bir önerim var. Biz de bu kabahatleri işledik. Şimdi o karakterler çok insana geçtiyse, ki geçti, bak ne güzel söyledin.
Tabii canım.
Diyorsun ki ben bu karakterlerden bir tanesini görsem diziye bağdaşık olarak reaksiyon veririm.
Veririm.
Müthiş bir iş. Bu, bu iş üç sene gider anlamı geliyor. Hani bu kadar değerli. Mümkün olduğunca kendilerini göstermemeleri ve pek fazla kendi düşüncelerini dile getirmemeleri lazım der bu işin lügatı.
İzole.
Yani kitabı.
Evet.
Hani ben değil yani.
Ki genelde öyle yapılır diye biliyorum ben de.
Evet, çünkü e, gerçekten e, o kızımızın adı neydi?
Melis Sezen.
Yani Melis, ben mesela bu işte kız bir anda insanların üç beş yılda geleceği e, dikkati çektiği yere geldi.
Yere geldim. Evet. Herkes nefret etse de <laughs> şu an kendisinden.
Cansu, bak Cansu e, gerçekten şanslı bir kız.
Oynadığı bütün diziler.
Bak bu miyim? Şanslı bir kız yani.
Evet.
E, Caner başarılı bir oyuncu. Caner'i defalarca izledik ama hep onu söylüyorum. Projeye proje.